Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e-nabızdan nasıl randevu alabileceğinizi göstereceğim. E-nabız şifrenizle giriş yapmak istiyorsanız buradan T C kimlik numaranızı ve e-nabız şifrenizi girdikten sonra giriş yapabilirsiniz. E-nabız şifreniz yoksa e-devletle de giriş yapabilirsiniz. T C kimlik numaranızı ve e-devlet şifrenizi girdikten sonra giriş yapabilirsiniz. E, ana ekrandaki randevu ala tıklayarak buradan randevu alabilirsiniz. Bunu göremezsiniz. Aşağı kaydırıp soldan da randevuya tıklayabilirsiniz. İkisi de aynı şey. Buradan randevu ala tıklıyoruz. Randevu al iptal ede tıklıyoruz. Buradan istediğiniz bölümden randevu alabilirsiniz. Aile hekiminden veya da hastaneden randevu alabilirsiniz. Ben size hastaneden randevu almayı göstereceğim. Buradan genel aramaya tıklıyoruz. Buradan da konumunuza göre il ve ilçeyi giriyorsunuz. Buradan randevu almak istediğiniz bölümü seçiyorsunuz. Mesela genel cerrahiden alabilirsiniz. Randevu almak istediğiniz hastaneyi de seçebilirsiniz. Muayene yerini buradan seçiyorsunuz ama fark etmez yaparsanız daha çok randevu seçeneği karşınıza gelecektir. Buradan hekimi de seçebilirsiniz ama e, bunu da fark etmez yaparsanız daha çok randevu seçeneği karşınıza gelir. Hepsini girdikten sonra randevu araya tıklıyoruz. Burada randevular karşımıza geliyor. E, istediğiniz randevuyu seçebilirsiniz. Buradan da e, istediğiniz saati seçebiliyorsunuz. Saati de ayarladıktan sonra geriye sadece randevuyu onaylamak kalıyor. Buradan da randevuyu onaylayabiliyorsunuz. Videom bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.